Merhabalar, ben Ceyda Nisa Doğan. Ee, Türk Hava Kurumu Üniversitesi'nde yazılım mühendisliği üçüncü sınıf öğrencisiyim. Hazırlıkla beraber dört senedir Türk Hava Kurumu'ndayım ve TÜRGEV ailesinin bir parçasıyım. E, TÜRGEV'i tercih etme sebebim aslında ben e, hazırlık yılına ilk başladığım zaman bir eve çıkmıştık ve yedi kızdık, üç artı bir bir evde. Ve evin sorumlulukları çok daha fazlaydı. Bundan dolayı ve e, ev içerisinde çok fazla kişinin bulunmasından dolayı daha az bir e, kişilerin olduğu yere geçmeyi tercih ettim. Bundan dolayı da bir yurt arayışı içerisine girdim. E, TÜRGEV'e ilk girdiğim andan itibaren idarecilerin yaklaşımı beni TÜRGEV'e çekti diyebilirim. TÜRGEV'e aslında birçok atölyeleri var. Her sene bizim seçimlerimiz doğrultusunda hocalar geliyor ve çeşitli etkinlikler yapıyoruz birlikte. Ümmü Gülsüm hocamızla birlikte katıldığımız Kıssa'dan Hisse Atölyesi'nde siyerden, fıkıhtan ve bunun gibi konulardan sohbetler ediyoruz. Bunların haricinde bu sene drama atölyesi olacak. Çeşitli enstrümanlarla ilgili hocalar geliyor. Bunlar bana olumlu katkılar sağlıyor. Şöyle, benim öğrencilik hayatım boyunca aslında çok çok aktif bir öğrencilik hayatım olduğunu söyleyebilirim. Hazırlık yıllarından itibaren gerek okul toplulukları gerekse okul dışında sosyal gönüllülük faaliyetlerine katılıyorum. Hazırlık yıllarında I triple E'de hem aktif hem de global üye olarak başlamıştım ve R A S Komitesi'nin, Robotics and Automation Society'nin yardımcılığıyla başlamıştım. Birinci sınıfta başkanlığını yürütüp Türkiye Şubesi'nin de e, core team'inde yer aldıktan sonra ikinci sınıfta kendi topluluğumu kurdum. Tüm bu süreçte e, Teknofest'te de projeler hazırladık e, içerisinde bulunduğum topluluklarla. E, bir roket e, aviyoniğinde yer almıştım. E, deniz altında ilgili bir projede danışmanlık e, sağlamıştım. Bunlardan bahsedebiliriz kısaca. E, yurt içerisinde genel olarak zaten eğlenceli bir yurdumuz var diyebilirim. Başta e, yurt müdüremiz Tülay Hoca olmak üzere idarede, idaredeki tüm hocalarımız bize e, bir arkadaşmış gibi gayet dostane şekilde yaklaşımlar sergiliyor ve e, genel olarak e, arkadaşlarımızla hep eğleniyoruz yurt içerisinde diyebilirim. Ee, üniversite hayatım benim bir dönüm noktamsa TÜRGEV ailesine katılmam da aynı şekilde bir dönüm noktası diyebilirim. İçerisinde bulunduğum e, yıllar boyunca ve inşallah önümüzdeki yıllarda da devam edeceğim şekilde bana çok e, ikinci bir aile olduğunu ifade etmem yerinde olur aslında. TÜRGEV benim için bir dönüm noktasıdır.